Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna, G T A dört maceralarımızın on ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizde ve gününüz güzel geçiyordur. Bugün biliyorsunuz bir önceki bölümde Playboy X ve Dwayne Fortune hikayesini bitirdik.
Listen, I know what you must be thinking, but don't bother.
Bugün de sizlerle beraber Michelle, yani gerçek adıyla Karen'ın
I'm sorry, but I don't see how you know what I must be thinking.
You've killed people.
bize hükümet için vereceği görevlerle başladığımız bir bölüm olacak.
You should be dead yourself. Or inside.
Böyle videoların devamı için videoları beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
You're just lucky it was me and not someone else who got their hooks into you.
Bugün dört farklı görev yapacağız. Hepsi government olacak.
I'm sorry that I lied to you.
Hepsi devlete olacak efendim.
And, and weirdly, in some ways, you're a nice guy.
United Liberty Paper olacak. Yani U L P diye kısaltabiliriz.
Better than the creeps I normally meet.
Bugün umarım keyifli bir video olur. Siz de beğenirseniz beni mutlu edersiniz.
But you're damaged goods.
Şimdiden teşekkürler.
No doubt.
Let's go.
Hoist? Flagpole?
In here.
Salute? Eat my ass, buddy. I'm up for the promotion, and you're not.
What the hell are we doing here?
We're going to meet someone.
Sounds fun.
You know, you and your cousin, you should get out. What you're looking for, you won't find. Feds are all over it. Crime is done. You've watched too many movies.
Whatever you say, Michelle. Or whatever your name is.
It's Karen. My name is Karen.
Interesting. And you whore for the government. I kind of like the honesty in that.
I have a clear conscience.
Niko da hayatta gördüğüm, yani kandırılınca böyle çirkefleşen
How very lucky for you.
In here, S three nine six.
insanlardan. Zeki olayında kandırılmasaydın
Hi there.
Here he is.
kardeşim.
I can see that. Thanks, Karen. Hey, cheer up. You did good.
Niko'ya bakmayın yani. Niko'nun beyni yok yani.
You get a sandwich if you care about that sort of thing.
Çok çok zeki bir karakter diyemeyiz Niko'ya.
Thank you.
So, Mister Bellic, quite a file, quite a story.
Sadece tek bildiği işte birilerinin eşek gibi işini yapmak abi.
Who are you?
Başka hiçbir...
F I B?
Bu arada gerçekten de öyle yani.
F I B?
Niko'nun başka bir esprisi yok.
Do I look homosexual? Do you think I care about the size of your Johnson?
Herkes Niko'dan bir şey ister. Niko da paşa paşa yapar.
Now, you can't always tell who the good guys are.
Söylenir ama yapar.
I'm not a good guy, but I'm fighting with them. And guess what? So are you.
Hooray.
That's the spirit. Nothing like a bit of sarcasm when someone's got you by the balls. Now, I need you to find something out for me. Find out everything you can about a man called Oleg Minkov. He lives on Iroquois, back in Hove Beach.
And if I say no?
I hand your file over to those cretins in the F I B, and organized crime has dealt another serious blow. Go to his house. Any problems, call this number.
Hmm. What's your name?
Not relevant. Call me. Very soon.
Bu arada hiçbir zaman adını öğrenemiyoruz. Kendisi G T A beşte de var.
Go.
Orada da öğrenemiyoruz yani.
And hey,
Hadi bakalım günün ilk göreviyle
welcome to America. Pascal Stara Dejava.
Bushkow.
maceraya başlıyoruz. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz.
Mister Minkov!
Oğlum adamın kapı, kapısını kırdım ve dedin ki kimse var mı?
Anybody here?
What have you got for me?
Not much. He keeps a clean house, he's got a computer.
Check his emails. Call back with any information that would indicate his current whereabouts.
Burada üç tane e-posta var. Bunu gördüğümüzde bitiyor arkadaşlar. Ben daha önce oynadığım için biliyorum. Şimdi adamın peşine gideceğiz.
There's an email that says he's meeting someone at Tulsa Street in Hove Beach.
Perfect. I'll send someone to pick up the hard drive. You go to Tulsa Street. Eliminate Minkov.
Whoa, killing is very different from gathering information.
You are acting in the interest of your new countrymen and keeping yourself out of prison. For once, this is a murder you don't have to feel confused about.
Hadi bakalım Niko, alan bana gerek yok. Hemen gidiyoruz abi.
Dispose of Minkov, then call me.
Benim bu arada kapı açıktı. Kapıyı sökmüşler. Evet. Bu ara sahneyi de çok saçma bulurum bu arada.
Василий, спасибо, что пришел.
Олег, ты испугал меня. Я даже подумал, что это человек.
Все, он меня дожидался. Пока, братан.
Yani ne alaka değil mi? Yani o kadar saçma ki. İlginç. İlginç ve saçma. Hadi bakalım günün ikinci göreviyle devam. Hadi bakalım günün ikinci görevi bir katilin portresi.
I'm in, Nico.
Aye.
Zaten üçüncü ve dördüncü görevi U L P'nin birbirine bağlı olacak arkadaşlar.
So, you fought in the war?
Yani üçüncü görevde yaptıklarımız dördüncü görevi tetikleyecek.
You know a lot.
E zaten bütün hikaye öyle ilerlemiyor mu derseniz
Yes, you're looking for some people.
We're all looking for that special someone.
ne demek istediğimi anlayacaksınız görevi gördüğünüzde.
But most of us don't want to kill them when we find them.
Most murders are committed by people you know. Most wives are killed by their husbands.
Yes, and my wife had better stop sleeping with that tennis coach or... <laughs> I'm joking.
I'm sure your wife doesn't need to sleep around. Well, I'm joking. I'm sure she does.
Funny, I'm divorced. My wife can sleep with whoever she wants.
Interesting.
I'm not divorced. I was never married. No details. I need you to go find someone for me. I'll be getting a picture through shortly. This is important.
So why use me?
We always use people like you. Karen, Michelle, she was the same. Someone with something to lose, but not much to live for.
What's in it for me?
Two things. One, you don't get a hundred murders pinned on you. Two, maybe I will help you. Maybe I won't. Now get access to a police computer and wait for my message. Go.
Hadi bakalım. Hava iyice kararıyor bu arada. Benim kameradaki görüntüm iyice kararıyor.
I found this place. There are a bunch of guys hanging around.
Ya ışık dengeleyemiyor şu an.
Well, he must be in there, Nico.
Öyle bir sorun var. Neyse kamera çok da kaliteli değil biliyorsunuz zaten.
Dispose of them all. We're doing a favor for our comrades in the East.
Kamera maksat beni de görün diye.
You better start doing me some favors soon.
Daha henüz kamerayı geliştirecek zamana gelemedik. Şimdi sniper'la öldüreyim bir kısmını. Bunu da bu arada düşman zannettim.
Fizik kardeşim, fizik yani. Adama bir can tanınmış. Muhteşem fiziği olduğu için oyunun ölmüyor. Yok, bunlar göstermeyecek herhalde ya. Tamam. Şimdi rushlıyorum.
Your goose is cooked, big man.
I'll rip your fucking heart out!
This has gone far enough!
Adam burada da nerede?
Ha ha! You are done like a chicken! God city!
İşte aa, hatta üçü buradaymış. Adam yüzüme bakıyor ya hala.
Enjoy yourself!
The government...
What?
Hadi bakalım. Aa, kim sıkıyor?
Nine.
Hacım sen ne alakadayım ya? Evet, günün ikinci görevi başarılı. Şimdi birbirine bağlı üçüncü ve dördüncü göreve geçeceğiz.
Did you serve your purpose?
Yes.
Then you are that much closer to finding the man you are after. That strange feeling deep inside? That's the feeling of satisfaction after you did something good.
Hadi bakalım.
Congratulations. Goodbye.
Günün üçüncü görevi pratik diye çevrilmiş.
Come in.
Hadi bakalım.
You're late, and please calm down out there.
Excuse me?
I didn't give you a free pass to act like an asshole.
Bu görevin de özeti şu arkadaşlar. Kısa, hemen zaten basit bir görev.
You're bringing a lot of heat.
Bir tane helikopter var.
Hanging out with bad people, doing bad things, making idiot moves.
Arabayla gideceğiz. İstediği yere gideceğiz. Helikopteri takip etmeye başlayacağız.
I'm an idiot. I move.
Helikopter indiğinde adamları ortadan kaldıracağız.
True, but the last thing I need is you getting caught.
Helikopteri çalacağız ve istediği yere bırakacağız ve görev bitecek.
Why?
Bu kadar.
Because I lead them to you in some plea bargain thing?
To me?
Dördüncü görevde de Little Jacob'la beraber bu helikopteri alacağız ve bir tane adamı ortadan kaldıracağız.
Who am I? There's a hundred guys in this building alone who fit my description.
O da bu kadar. Yani son iki görev çok basit abi.
Middle-aged men, paunchy, glasses. You bring them here? What's this? Empty office leased to a man who died in the last days of Vietnam?
Ooh.
Call me up. Huh. My number never existed. No, I'm not too worried about that.
Bu da hikaye bu arada anasını.
I think you'll end up on a plate, but that's your business.
İstese herkes herkesi bulur.
Then what?
Because you're good.
Sürekli ofiste oturuyorum dayı.
Because I need you to keep being good.
Nasıl bulamayacağım seni yani?
And you're getting distracted.
Oh.
Funny.
<laughs>
Yeah, good. I need someone neutralized. Guy is moving a lot of money for terrorists. Whatever. It doesn't really matter. The guy's gotta go. But I need to know his movements first. How? I've got something that's going to help you. Head over to Albany Avenue in Lansing and give me a call. Go.
Can I get paid for this? Can I get a medal?
Did you get a medal in your last war?
What did you give Michelle? For me?
Michelle, Karen, we gave her her life back. We didn't play too rough. We gave her some money. She still works for us.
What about me?
We'll discuss that later.
Hadi bakalım, o kısmı keseceğim arkadaşlar. Direkt helikopteri aldığım yeri görürsünüz. Selamımızı vererek girelim de. Bir insan nasıl otuz mermi yiyerek hayatta kalıyor ya? Çok berbat bir fiziği var bu oyunun. Hadi bakalım. Şimdi bunu istediği yere bırakacağız. Başka hiçbir şey yok kardeşlerim.
Okay, then, let's fly!
Thank you. We'll take it from here.
Hadi bakalım. Gün üçüncü son göreviyle devam. Dördüncü görev. Evet, günün dördüncü görevini ikinci kez deniyoruz. Çok ilginç bir şey oldu. Şimdi bu helikopteri takip edeceğiz. Bu helikopteri takip ettikten sonra denizin üstünde abi ikisini ıskaladığı, üçüncüde tutturduğu şekilde roket atacak Little Jacob buna.
Yo, Nico, some serious firepower up in here.
İşin komik tarafı ne biliyor musunuz?
Rocket launcher.
Biz üçüncü roketi vurdurduk ama adam kaçtı saydı oyun.
Boom! Let's find him and get this over with. I don't like being in this man's pocket.
Evet, bayağı roketi yedi ve kaçtı adam.
It ain't nothing but butter, butter.
Saydı. Öyle yani, başka bir esprisi yok. Bir bölümün daha sonuna geldik şimdiden. Teşekkür edeyim. Çok ilginç bir şekilde kaçırdık geçenkinde.
Glasses, hit the thing.
Ama biraz da benim suçum var. Yani soldan ateşliyormuş.
Can't take a shot with this damn turbulence going on.
Ben sağına geçmem gerekiyordu. Israrla geçmedim, yapamadım. Ama şimdi çok rahat bir şekilde yaptım. Bu görevin bu arada ara sahnesi yok arkadaşlar. U L P bizi telefonla arıyor. Telefonda da önemli bir konuşma yapmadığı için U L P ben uzak,
Good shot, Jacob!
Got some ocean flying skills in Nico.
uzatmadım yani orayı göstermedim YouTube'a. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.
Cause you tap and I up on the helipad though. You know, feel so good, you know.
Şimdi bunu götürerek abi mekana bitiriyoruz.
Trust me. So you not mess with the structure. Nico, you don't know you're the man, you know. Sight the man soon, see?
Evet efendim, teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım hoşunuza gitmiştir G T A dördün on ikinci bölümünde. Bir önceki bölümde biliyorsunuz beş görev yaptık. Playboy X ve Dwayne Forge'u ortadan kaldırmıştık.
We shut down that chopper for you.
Daha doğrusu görevlerini yapmıştık ve sonunda Playboy X'i ortadan kaldırmıştık.
You think I don't know that? You think I've been sitting around scratching my balls with my head up my ass?
Burada da U L P'nin dört farklı görevini yaptık ve
I'd be impressed if you had been.
I appreciate that.
başından beri göya hikayede peşinde olduğumuz adama birazcık daha yaklaşmış olduk.
You did a good thing today.
Bir sonraki bölümde İtalyan mafyasına gideceğiz.
I'm with Mike. I will try to find the man you're after. I will call when I have something.
O bölüme kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Ve hoşça kalın efendim. Beğenmeyi unutmayın.